Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Sony Vegas programıyla videodan sesi ayırmayı göstereceğim. Başka hiçbir şeye değinmeyeceğim. Sadece videodan ses nasıl ayrılır? Ee, videonun kendi orijinal sesini silip yerine farklı bir ses ekleme. Bunu göstereceğim sizlere. Hemen Vegas programımızı açalım. Bendeki versiyon on altı, sizde farklı versiyonlar olabilir. İşlem aynıdır. Bilginize. Hemen kendi çekmiş olduğum videolardan birini alıyorum. Mesela bugün sabah çekmiş olduğum video vardı. Şunu alayım. Yok, çok kısa. Şunu alalım. Evet arkadaşlar, videomuzu attık. Şu an oynatalım. Sesini duyuyorsunuz. Motorun sesi geliyor. Ben bu videomun altına müzik eklemek istiyorum. Fakat ses ve görüntü birlikte olduğu için ses dosyasını silemiyorum. Ses dosyasının üzerine sağa geldim. Sil dedim. Hem görüntü gitti hem ses gitti. C T R L Z ile geriye getirdim. Şimdi yapmamız gereken tek şey, videomuzu seçiyoruz bu şekilde. Seçtikten sonra klavyeden U tuşuna basıyoruz. Bakın şu an ayrıldı. Sağ tıklayıp delete yapıp silebiliriz. Şimdi aynı şekilde videomun altına koyacağım ses dosyasını alayım buraya. Onu da attım. Şimdi az önce öğrendiniz. Ne yapmam gerekiyordu? Şu an bu ikisi aynı. Bakın sağa sola yaptığım zaman birlikte hareket ediyor. U tuşuna basmam gerekiyor. Tekrar U tuşuna basıyorum. Buradaki görüntüyü sildim. Ses dosyamı da buraya getirdim. Şuradaki boş kanalları da sildim. Şu an oynatayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videomuzun altında müziğimiz var. Herkese kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.